K.
L. Elle.
K.
Elle. Elle. Al. Ala.
Al.
Lale. K.
Ak. Ak.
Bir düşün. Harfleri tek tek söyle.
Abi sen ne yapacaksın?
Sesleri tek tek çık.
K.
Ben söyleyeceğim niye yaparsın.
A. U.
K miydi o? K. K.
K. A. L.
Nasıl birleşiyor?
K. A. U.
K. A.
Kal.
Evet.
Ala.
Allah mı?
Ak. Ak.
Ak.
Ak. Leke.
Evet.
E, E, K ne demek acaba?
Evet.
E, K, I, E, K,
Birleştir. Ek.
Ek, ek,
Evet. Ek. Yanındaki.
ek,
Geç.
ek, le, ekle.
Evet.
Yani bir şey eklemek.
Evet.
La,
Evet.
lake,
Evet.
a,
Evet.
a, ala.
A. Evet. Allah. Sesleri çıkar önce.
Hani şu neydi?
K.
Ala, k, a. Bunlar birleştirince ne oluyor da? A. Acaba?
Bir düşün. Allah.
Ben biliyorum cevabı.
K ile A'yı birleştirince ne oluyordu?
Hı. Önce k sonra a.
Evet.
Önce k sonra kla. Ne k mı?
Evet olur. Ha.
Alaka.
Evet.
Şimdi arkadakine geçiyoruz. Şunu şöyle koyayım.
Evet.
El, ele, la, ela,
Evet. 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 Evet.
ekı,
E. Sesleri çıkar önce.
tamam. Elek,
Elek.
elek, ek,
Evet.
K miydi?
K. K.
K,
Birleştirince ne oluyordu?
K,
Evet. S.
kale,
Evet.
K,
Evet.
E,
Tamam, onu belki daha öğrenmediniz. Onu geç.
Anne, dur. Neydi?
Sesleri çıkar.
E, A, E diyorum. K, E, K.
Evet, birleştir.
K. Şurada K yazıyor.
Evet.
K, K.
Bir daha söyle.
K, K.
Ve hayır. K'yı da birleştir K'ye.
K, K.
Evet.
K, K.
Kek.
Kek.
Kek. Kek.
Ama L var orada.
Un kek. Ben şurada K mi yazıyor?
K. E.
K.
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 Yanındaki L.
Kele. Kel.
Kel.
Anne. K.
K.
K. Ne demek acaba?
Evet. K.
K mıydı gerçekten?
Ama onu daha öğrenmediniz.
K.
Tamam.
U.
Bir öncekini daha öğrenmediniz. Onu doğru bilemedin.
Tamam.
Şimdi oradan sırayla oku.
Tamam. Ela al. Ela, el, ele. Bu bitti. Al, ela, al.
Evet.
Ver, elalе.
Ay, bunu koyuyorum. Ela, lale al.
Lale alma.
Ne yazıyor? Ekle.
Evet.
Ela.
Ela mı?
Ela'ya. <laughs> Anne.
Hu.
Ne?
Hu.
Ek.
Ek. Doğru mu anne?
Hı hı, doğru.
Evet.
Ekle.
Evet.
Ekle. Lale. Akıl. Ekle.
Evet.
Bunun arkasını okumadım. Okumuşum. Al. Ela. El. El. K. E K mı?
Hayır. Bak.
E.
Önce sesleri çıkar.
E K.
Sesleri çıkar.
H. E. L. E. K. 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 K.